Peki kapıda araç giremez yazısı var. Onu çekecek misin? Sivil araç giremez yazısı var. Onu çekecek misin? Ya kapıda yazı var. Ama burası nereden belediye İhtiyacı yoksa oraya gidip müracaat olarak alabilirsiniz. Tamam mı?
Tamam. Ben bunu nereden şikayet edeceğim? Ne yapacağım şimdi?
Hadi çıkalım buradan.
Tamam.
Ama öbürü gelmedi ya.
Ya Allah'tan bizim araba falan yok burada, bomboş.
Abi ne zaman çekmiştiniz siz buraya?
Yaklaşık yarım saat falan oldu.
Şunu sahibi olsun.
Daha yeni çektiniz.
Yeni çektim.
Nasıl haberiniz oldu?
Beni oğlanın telefon numarası vardı, oradan aradılar. Oğlanı aramışlar, oradan oğlan beni aradı.
Baktınız bayağı da hasar var herhalde.
Var.
Ne var hasar?
Ön cam gördüğüm kadar bir de tavan şey yapmış. Tavanın üzerinde binmiş ağaçlar. Ne olacak bilmiyoruz abi. Koca ağaç oradan kırılmış arabanın üzerine. Tavanı falan gitmiş herhalde.
Tavanda var, camda var, bir dakika var. Gel buradan bak.
Abi geçmiş olsun.
Gel abi bak, senin aracı kolay. Kuşak var, cam var. Tavanı bilmiyorum, tavana var. Şimdi belediye bunu kademeli kademeli kesecek, tamam mı? Aracı o zaman alırsınız. Tamam, geçmiş olsun. Doğal yıkılma.
Ne oldu belli mi? Neden oldu?
Öyle değil, yarım saat önce koyduk, bir ilaç alalım dedik. Geldiğimizde emniyetten aradılar. Bu şekilde.
Ağacın neden yıkıldı belli mi?
Bilmiyoruz valla.
Kesilmemiş ama kendisi yıkılmış. Zaten kökü de çürük.
Bir zarar var gibi mi aracınızda?
Var gibi.
Gözükmüyor ama bilmiyorum. Sondayız biz ama. O yanda minibüsler var, o kesmiş, yoksa kötüydü.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Ya bu şeyler ne yapmış Fatih abi? Ha? Minibüs şey kamyoneti ben aradım da.